İngiltere Premier Lig'in 6. haftasında Ferdi Kadıoğlu'nun formasını giydiği Brighton Hove Albion, Stamford Bridge'de Chelsea'yi 3-1 mağlup ederek büyük bir galibiyete imza attı. Maçın 24. dakikasında Reece James'in sağ kanattan yaptığı ortaya müdahale etmek isteyen Ferdi Kadıoğlu'na çarpan top, Enzo Fernandez'in önünde kaldı ve Chelsea 1-0 öne geçti. Ancak 90 dakika sahada kalan milli futbolcu, performansıyla övgü aldı. Brighton 77. dakikada Danny Welbeck ile eşitliği yakalarken, 90+2'de Maxim de Cuyper ve 90+10'da bir kez daha Welbeck'in golleriyle 3-1 kazandı. İngiltere'de Sussex Express, Ferdi Kadıoğlu'na 10 üzerinden 7 puan verdi. Haberde, hareketli Estevao'ya karşı zorlandı ancak iyi mücadele etti. James'in ortasında topa talihsiz dokunuşu Enzo Fernandez'e asist oldu. Minteh ile uyumu dikkat çekti. Türk oyuncu ciddi ayak parmağı sakatlığından döndükten sonra adeta yeni transfer gibi. Bu sezon çok önemli olacak ifadeleri kullanıldı. Milli futbolcu, karşılaşmayı %77 pas isabetiyle tamamlarken, 1 kilit pas, 4 top kapma, 2 şut ve 3 ortada 2 isabet kaydetti.